Merhaba sevgili dostlar, ben Efekan. Bugün sizlerle birlikte yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlere arkadaşlar tavsiye videosu çekmeye karar verdim. Öncelikle e, Xiaomi markalı bir telefon aldınız. Peki Xiaomi markalı bir telefon aldıktan sonra işte kuruluşunu tamamladınız ve telefonu açtınız. Telefonu açtıktan sonra karşınıza birçok uygulama içinde reklam çıkmaya başladı. Bu reklamlardan rahatsız oldunuz. Veya ana ekranı sola doğru kaydırınca şu bölümü kaldırmak istediniz ama bulamadınız. Bununla birlikte yukarıdan aşağıya doğru kaydırdığımızda şu arama bölümü geldi. Sinirinizi çok bozdu, bunu kaldırmak istediniz gibi durumların size çözümlerini anlatacağım. Öncelikle şu sol tarafa kaydırdığımızda şu bölümün açılmasını istemeyen arkadaşlar için yapmamız gereken şey ayarlar bölümünden burada bulunan ana ekran bölümünden uygulama kasası bölümünü kapatmak olacaktır. Burayı kapat, tıklayıp kapatıyoruz. Artık sola kaydırdığımızda o bölüm açılmayacaktır ve artık o bölümden kurtulmuş olacağız. Bununla birlikte onun altında bulunan aramayı açmak için ana ekranda yukarıya doğru kaydırın bölümünü de kaldırmanızı öneriyorum ki yukarıya doğru her kaydırdığınızda arama bölümü açılmasın ve sizi rahatsız etmesin. Bununla birlikte birçok karşınıza reklam çıkıyorsa bunun çözümü için de ayarlar bölümündeki arama bölümüne reklam yazıyoruz. Burada gelen reklam hizmetleri bölümünde siz ilk açtığınızda böyle tik açık şekilde olacaktır. Bunu kapatıyorsunuz. Bunu kapattığınızda reklamlar karşınıza daha az gelmeye başlayacaktır. Yapacağımız bir diğer yöntem ise uygulama içlerindeki reklam bölümlerini kapatmak olacaktır. Mesela müzik bölümündeki sol üstte bulunan ayarlar bölümünden ayarlar seçeneğinden gelişmiş ayarlar bölümüne tıklayıp burada bulunan tavsiyeleri al bölümündeki tikler sizde aktif olacaktır. Bunları devre dışı bırakmak müzik uygulamasına ilk girdiğiniz andaki reklamların artık karşınıza çıkmamasına neden olacaktır. Bununla beraber size son tavsiyem ise Xiaomi'nin kendi uygulaması olan güvenlik bölümündeki işte pil optimizasyonlarını gerçekleştirmeniz, hızı artır bölümündeki artırmaları uygulamanız sizin için iyi olacaktır. Aynı zamanda yine bu güvenlik bölümünde sağ üst köşede bulunan ayarlar bölümüne tıklayıp daha sonra bu bölümde bulunan İşte hızı arttır bölümünden mesela burada hızını arttıracağınız zamanı belirleyebilirsiniz. Mesela cihaz kilitlendiğinde ön belleği temizle. Ben bunu bir dakika içerisinde yaptım. Yani cihazım kapalı bir konumdayken bir dakika içerisinde cihaz otomatik olarak ön belleğini temizliyor. Sizde bu asla şeklinde olacaktır. Siz bunu kendiniz ayarlayabilirsiniz. Bununla birlikte aynı zamanda pil optimizasyonu bölümünde işte bunlar sizde şöyle olacaktır yine. Asla seçilik olacaktır. Mesela cihaz kilitlendiğinde mobil veriyi kapat. Ben de bu on dakika için geçerli. Siz de istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz veya benim mobil verim hiç kapanmasın diyebilirsiniz. Asla seçebilirsiniz. Cihaz kilitlendiğinde ön belleği temizleyi de yine ben bir dakika yapmıştım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yine ayarlar bölümünün alt kısmında tavsiyeleri alın seçeneği sizde yine böyle aktif olacaktır. Bunu yine size devre dışı bırakmayı teşvik edebilirim ki reklamlar karşınıza daha az çıksın. Evet arkadaşlar, bugün de bir videonun sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.